Bir P K K'lı yüzü maskeli bir grup hocam taşlarla ve sopalarla Veli Baba Cemevi'ne saldırmış. Cemevi'nin taşlandığını duyan Aleviler de bir grup oluşturarak Kürt vatandaşlara ait evleri taşlamaya başlamışlar. Alevi ve Kürt vatandaşlarımız arasında çıkan çatışma polislerin müdahalesiyle engellenmiş. İstanbul'da Küçükçekmece'de.
Ya kardeşim şimdi e, Alevi kardeşlerimizin e, cemevi cami hükmündedir, ibadethanedir. Orada Allah'ı anıyorlar. Peygamberden bahsediyorlar. Değil mi? Hazreti Ali'den, on iki imamdan bahsediyorlar. Güzel ahlaktan, sevgiden bahsediyor. Allah aşkıyla coşuyorlar. Şimdi oraya it kopuk takımının gelip buradan bayrağı kaldırın falan demesi, e, tabii ki o koç yiğitleri, o delikanlıları e, rahatsız etmek amacıyla inşallah.
Tabii.
Onlar da kendilerini orada nefsi müdafaa içerisinde bulmuşlar. Ama ondan sonrası kısım olmaz. Çünkü Kürt kardeşlerimiz, onlar da bizim canlarımız. Biz bilmeyiz ki hangi evde kim var, ne var. Velev ki P K K'lı bile olmuş olsa mutlaka onu polisin, değil mi? Devletin evet, kolluk kuvvetlerinin e, engellemesi lazım ve gereğini yapması lazım. Onlar polise bildirmekle mükellefler. E, ama polisin de tabii burada biz polisimize güveniyoruz ama daha olayı sıkı tutması lazım. Mesela cemevlerinde mutlaka polis kapıda beklesin eğer kardeşlerimiz rahatsız etmezse, değil mi? Eğer tedirgin olmuyorlarsa bulunsun yani ve anında müdahale etsin.
İnşallah.
Vatandaşın kendi kendini savunmaya mecbur kalması olmasın. Yani gönlümüz bunu istiyor.
İnşallah.
Aleviler söyledim delikanlıdır. Daha yeni söyledim. <laughs> Yani tam anlamıyla delikanlıdırlar. Öyle bağırtıdan, çağırtıdan, şamatadan falan, şehit edilmekten, şundan bundan hiçbir şeyden çekinmezler. Yani eğer tanımadılarsa tanısınlar P K K yani. P K K'nın tozunu dumanına katar onlar yani. Acayip koç yiğittir onlar. Ama mutlaka kolluk kuvvetlerle yapılması gerekiyor. Yani meşruiyet zemininden hiç dışarı çıkmamak gerekir.
İnşallah.
Ama mesela asker almış olsan hakkını verir. <laughs> Yani öyle, öyle söyleyeyim. Tam hakkını verirler inşallah. Kürt kardeşlerimiz de onlar bizim canımız ciğerimiz. Dünya efendisidir onlar. P K K ile Kürt kardeşlerimizi çok iyi ayırt etmek lazım. Çünkü bilmeden masum bir Kürt kardeşimizin evine de taciz olabilir, rahatsız etmek olabilir.
Tabii.
Velev ki P K K'lıysa bile polis yakalasın, ilgili kanun maddelerine göre tecziye edilsin. Değil mi?
Evet hocam.
O şekilde olacak. İnşallah bir daha olmaz ama cemevlerini iyi koruyup kollamamız gerektiğini de açıkça görmüş oluyoruz.
İnşallah hocam.
Ama bayrağı söz ettirmemeleri onların delikanlılığını gösteriyor. Görüyor musunuz Alevileri?
Evet hocam maşallah.
Ya daha yeni söyledim. Delikanlıdırlar dedim. İşte kastettiğimi gördünüz.
İnşallah.
En hafifinden böyledir yani. <laughs> Yani ben Ankara'dan da biliyorum çünkü. Yani hep delikanlıdır. Ankara'da vardı mesela Alevi kasaba köyleri de var Ankara'ya yakın.
E, Tokat'tan da bilirim. İnşallah. Öyledirler <laughs> inşallah.
<laughs> İnşallah hocam.
Yiğittirler inşallah. Ama en güzel yiğitlik tabii demokrasi, hukuk içerisinde kalıp akılcı hareket etmektir. Fitneden ve kargaşadan kaçınmaktır. Ama ani bir durumda tabii ki e, can havliyle nefsi savunma vardır. Yani adam şimdi bir, bir anda polisi çağıramazsın ki sen. Ani durumda. Tabii ki nefsi savunma olacaktır. Ama hemen akabinde polisi devreye sokup devamını getirtmek lazım.
Evet hocam inşallah.
İnşallah. Nefsi savunmada da abartmaktan da kaçınmak lazım Kur'an'da. Çünkü abartılı hareket etmeyin diyor Cenab-ı Allah.
İnşallah.
İnşallah. Allah'ın inayeti altında Aleviler. Çünkü onlar Mehdi sevgisiyle kalpleri coşmuş. Ehl-i Beyt sevgisiyle kalpleri coşmuş. Mehdi'nin mübarek evlatlarıdır. Hazreti Ali'nin mübarek evlatlarıdır. Gönülleri çok rahat olsun inşallah. Onlar bizim canımız. Tüylerine dokundurtmayız. Evelallah.
İnşallah.
Evet.